Herkese yeni videodan merhaba. Bugün birlikte hazırlanıyoruz videosu çekmek istedim. Dışarı çıkacağım bugün, birazcık işlerim var. O yüzden hazırlanırken saç, makyaj birlikte hazırlanalım istedim. Daha önce göstermiştim, reklam değildir. Saçlarımı açmak için ve nem için bunu kullanıyorum. Çok memnunum. Bunu aynı zamanda şampuanını da kullanıyorum. Öncelikle bir saçlarımızı tarayalım. Bu arada kanalıma yeni gelenler var. Beni tanımayanlar için ufaktan bahsedeyim. Bu kanalda günlük vlog şeklinde ilerliyoruz. Yani belli bir konsepti yok aslında. Günlük vlog çocuklarla ilgili olabilir, kendimizle ilgili olabilir, kişisel bakım olabilir. Bu şekilde ilerliyoruz. Ve gün geçtikçe de teşekkür ederim ilginize. Aboneler artıyor. Ve şunu merak ediyorum açıkçası, hangi içerikler ilginizi çekiyor? Onunla ilgili yorumlara yazarsanız ve videonun devamına başlamadan önce kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yeni gelenler için söylüyorum. Şimdi saçlarımızı taradık. Öncesinde ben düzleştirici ve maşamı takmıştım. Şu düzleştirici taş gibi yıllarca kullanıyorum. Remington'ın bir düzleştiricisi. 8 yıl olmuştur bunu alalı. O kadar memnunum ki hiçbir sıkıntı yaşamadım. İyonlu zaten, içerisi seramik kaplama. Bu yüzden çok memnunum bundan ve hala sağlam. Bir ara sadece kablosunda temassızlık olmuştu. Yakmışım kablosunu. Onu yaptırmıştım. Onun dışında hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bunu da taktım fişe, maşamı da taktım. Maşa da çok eskiden kalma bir maşa. Ama hala sağlam. Markasını Vajenic diye bir marka ama bilmiyorum ama sağlam kullanıyorum. Biraz daha artık kalınını istiyorum bunu. Daha öncesinde en kalını buymuş aldım. Bunun da en az bir 10 yılı vardır bu maşanın. Bugün birazcık değişiklik olsun istedim. Maşa yapayım dedim. Saçlarımı ya doğal bırakıyordum ya da düzleştiriyordum. O yüzden bakalım yapabileceğiz mi maşamıza. Ben toka alıp geliyorum. Evet. Öncelikle saçımı şöyle ortadan ayırdım. Arkalardan başlayayım.
Normalde kalın bir dalga istiyorum ama maşayla bakalım nasıl olacak. Bayağı ısınmış. Bu ayırdığımda ikiye ayıracağım, yoksa tutmaz. Birazcık bekleyelim. İnce bir maşa olduğu için biraz uzun beklemek gerekiyor. Uzun saçta da bu birazcık sıkıcı olabiliyor ama girdik bu yola. Bakalım. Şöyle açalım. Hop, bayağı oldu. Okey. Oğlum ışığı kapattı. Oğlum ışığı aç. Aç ışığı annem. Şunu da açayım. Işığı açayım ben. Tutuyorum.
Oluyor. Ama biraz daha kalın isterdim dalgaları. Şimdi bu ön taraf şöyle dışa doğru yapacağım. Şu ön taraf olmadı istediğim gibi. Şuraya biraz daha uğraşmak gerekiyor. Yine kapandı. Maşa kısmı bitti. Şimdi açacağım. Ya da birazcık dursun. Bir makyaj yapalım, ondan sonra açalım. Şimdi şu Beaulis'un kompakt ürününü kullanmayan varsa deneyebilir. Çok pratik bir ürün. Üçü bir arada. Fondöten kapatıcısı ve aldığı şu şekilde. Minik de aynası var. Seyahat olarak tercih edebilirsiniz. Bunun kapatıcısı çok iyi. Fondöten zaten kullanmıyorum ben. Kapatıcı da çok nadir kullanıyorum. Yani ihtiyaç duymuyorum ama en azından bir renk eşitlemesi yapsın diye. Fırça çok kullanmıyorum. Şöyle parmaklarımla şöyle görebiliyor musunuz? Bayağı fark var. Şöyle.
Bence tamamdır. Rival Me'in şöyle göstereyim. Bronzerını kullanıyorum. Toz bir bronzer bu. Yazın bayağı bir kullandım. Şu şekilde içi. Son olarak Flormar'ın yıllardır kullandığım ayrı. Normalde simli bir yapısı var. Highlighter olarak kullanılabilir ama ben direkt allık highlighter. İkisi bir arada çıkıyor aradan işte. Şöyle en azından renk geldi. Geçenlerde bir de şunu görmüştüm. Yanlış hatırlamıyorsam Şok'tan mı? Bim'den mi? Mon Amour markası highlighter'ı. Bakın. Şöyle kaş altına da uyguluyorum. Şimdi geçenlerde gösterdiğim aldığım ruju uygulayacağım. Son olarak rimel. Bu da Beaulis'un Lift serisi. Bu da çok güzel bir rimel. Çok memnunum. Beaulis'un ürünlerini genel olarak seviyorum. Farkı görebiliyor musunuz? Makyaj olayımız tamam. Bence ideal. Şimdi ne dedik? Saçlarımızı açacağız.
Yine gratisten Be Beauty'nin saç köpüğü. Vanilyalı olanı. Daha önce çikolatasını denemiştik. O çok güzeldi ama kullandıkça böyle çok ağır, yazın özellikle çok ağır kokuyor. Bu da vanilyalı. Geçen yine gratis alışverişimizden almıştım. Bunu şöyle yedireceğim önce. Çok kullanmamaya çalışıyorum. Bu da hafif kokuyor. Güzel bir kokusu var. Neyse, burayı halledeceğiz bir şekilde. Şimdi hazırlanalım, giyinelim. Geliyorum. Şöyle gün ışığında da göstereyim saçımı, makyajımı. Şurayı görmeyin. Ancak günlük olarak ideal. Ağır bir makyaj değil bana göre. Bu şekilde. Bir de şuradan bir taç takalım. Taş takmak istedim. Şu olabilir, şu olabilir. İncili olduğu için beyaz kadife olmaz. Şunu bir deneyelim. Şu beyazı deneyebiliriz. Şunu deneyelim. Ha, bir de şunu belki. Şunları bir deneyelim. Masaya koydum. Şu dördünü bir deneyeceğim. Büzgülü model. Bu olabilir. Bilemedim. Sizce hangisi? Yorumlara yazın.
Son olarak bu beyaza karar verdim. Ve şimdi çıkıyorum. Dışarı çıktım. Kısmen işlerimi halledebildim. Şimdi otobüs bekleyeceğim çünkü yokuş çıkmak istemiyorum. Hava da o kadar dengesiz ki. Bugün güneşli, açık ve yani kapkara gezilebiliyor. Çok güzel güneş var. Gün sonu kül kedisi evine döndü. Gördüğünüz gibi öncesi ve sonrası. Buraya kadar videomu izlediyseniz lütfen beğeni bırakmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.